A A.
This is Fehime, Fehime.
This is B T S.
둘, 셋, 방탄! 안녕하세요, 방탄소년단입니다.
Rekorların grubu Kington'ın mükemmel fandomu ARMY kanalınıza hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizinle Gamzeli liderimizin yapmam dediği ama yaptığı ve biz ARMY'lere şok etkisi yaratan etkisi hakkında konuşacağız. Daha önce Gamzeli liderimiz verdikleri bir röportajda, İnsanlar seni pembe saçla görmek istiyor yanıtına saçımı pembe yapmayacağım. Çünkü Weekly Idol'ü biliyor musunuz? O sıra saçlarım pembeydi. Bu benim karanlık geçmişim. Hayır tekrar öyle yapmayacağım cevabını vermiş. Weekly Idol bir varyete şov, ünlü isimler falan katılıyor. Kington yeni yükselişe geçtiğinde bu şova katılmıştı. Hepiniz izlemişsinizdir. O sırada Gamzeli liderimizin saçı pembişti. Şimdi yine yeni çıkacak olan şarkımız Butter için saçını pembişe boyadı. Vallahi yeni şarkımız Butter için saçını pembe yapan Gamzeli liderimiz yapmam dediği şeyi yaptı. Butter şarkımız için saçını mor yapan minik tavşanımızdan tutun sarı bombamız umudumuz J-Hope'a kadar bakalım bizleri ne bekliyor. Beklenmedik saç renkleri bizi alışık olmadığımız ama mükemmel ötesi bir şarkı bekliyor. Zaten Kington ne yapsa en iyisi ve en mükemmelidir. yirmi bir Mayıs'ı yüz gözle bekliyorum. Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hepinizi çok seviyorum.